Eski sevgilin sana adım atsın ritüeli. Daha önce de sana o seni bırakan dıt adım atması için neler neler yapmıştık. Bu sefer yine hayatım ayağımızı kullanacağız. Onların böyle tepelerine tepelerine ayaklarımızla basacağız. <laughs> Yok yok, ayaklarına uygulayacağım bir uygulama yapacağız. Yani böyle enteresan bir ritüel olacak. Ee, o yüzden bir tane kalem al hayatım. Hiç önemli değil rengi, cinsi. E, yeter ki tükenmez bir kalem olsun. Ama rengi hiç önemli değil. Abla hangi renk olsun hayatım? Kalemin renginin e, evrende hiçbir önemi yok. Evren renksiz yani. Renk skalası yok <laughs> orada. İster kırmızı, ister mor, ister... Bana da turuncu gelmiş. Aa, turuncu bolluk bereketin de simgesidir aynı zamanda. Mor gibi. Hem de enerji rengidir. Aslında bir gün renklerle ilgili de bir şey yapalım size. Valla. Şimdi e, eski sevgilin, yani dünde kalmış olan her şey eski olduğu için seni bırakıp gitti değil mi hayvan? Allah cezası. Kız ya da erkek. Genelde erkekler bu ıı, cins ve ırk <laughs> oldukları için oraya onları layık görüyorum ben. Neyse ama çok tatlış erkekler de var. E, genel olarak demeyelim. Böyle bir kısmı gerçekten vicdanlı, düzgün adamlar da var. Yok değil. Vallahi görüyorum yani. Ama geneli böyle <laughs> hayvanlık yapıp kızların üstüne basıp gidiyorlar. Şimdi biz onların üstüne basacağız bu ritüel sayesinde. Her türlü gelişini kutlayacağız hayatım. Yeter ki sen inan. Bak, çekim yasasını size her daim anlatmaya çalışıyorum ama sen neyi istediğini söylemek yerine istemediğin şeyi söylüyorsun. Diyoruz ki seni arattırıyoruz, sana mesaj attırıyoruz. Ya aramazsa, ya atmazsa abla. Sen böyle dedin gitti. Burada düşündün, burada konuştun, burada öyle <laughs> aramazsa dedim, bitti. Burada tamamen odaklanman lazım. Neye odaklanırsan o gerçek olur ve büyür. <laughs> Biliyorsun ki odaklandığın şey büyür. Sen de sevgilinin sana adım atacağına dair olan inancını büyüteceksin, büyüteceksin, büyüteceksin hayatım. Adam da zınk ya da kız sana adım atacak. Bu kadar basit. Abone olma konusunda tekrar sizi uyarıyor olmak. Çünkü bu kadar uyarıma rağmen <laughs> hala olmadı. Kız olsana abone. Aa, hadi. Ondan sonra bildirimlerini aç, beğeni yap. Gel Instagram'a beni takip et. Bak sana ne güzel şeyler yapıyorum. Hadi canım benim. Hadi. Şimdi e, bu son zamanlarda özellikle özel danışmanlık seanslarında karşılaştığım çok önemli bir konuyu sizinle konuşmak istiyorum. Sevgilileriniz sizin yanınızdayken özellikle bu adamlar fık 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 o telefonlardalar. Senin yanındayken o telefon elinden düşmüyor. Hayatım kimle konuşuyorsun?
Ali ile konuşuyorum. Bakayım bir ne yazmış sana? Abi ben evdeyim. Ne haber? O da diyor ki anladım ben. Tamam abi yarın görüşürüz. Sen zannediyor musun kız Ali ile konuştuğunu? O hangi Ali? Ali bir anda öbür tarafta Ayşe. Hı? O erkek isimleriyle kayıtlı olan bütün numaralar kız numaraları. Sen neredesin? Uyuma. Uyanın! <laughs> Sizi uyanışa geçiriyorum artık. Kız uyansana. O sucu ibolar, o bilmem neciler. Yalan. Telefoncu İbo. Bak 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 bak. Telefoncu İbo. Yalan. O kim bilir hangi telefoncu İbo? İnanma inanma bak. O rehberdeki beş tane erkek isminden dördü kız değilse gel benim alnıma <laughs> tükür. Erkeklerin Foyası adlı kitabımı, eserimi raflarda gördüğünüzde lütfen <laughs> şaşırmayın. O yüzden hayatım lütfen e, gerçekten bak yakaladığın anda bile o kadar kendilerini üste çıkarmaya çalışıp profesyonel yalan söyleyebiliyor ki bu erkekler. İnanma, tamam mı? İnanma. Her an her şeyi yapabilir bunlar. Yani böyle kapıyı hep açık tutacaksın. Bir yerden bunlar zınk diye kaçarlar. Yalan söylerler. Seni de çok inandırırlar. İnanma. Bak ben inandım inandım yıllardır. Yedim yedim şiştim yani. Sonra da öğüttüm elli üçe indim. <laughs> Daha önce altmış ikilerde altmış üçlerde falandım. Artık yemiyorum hayatım. O yüzden zayıfım. <laughs> Şimdi kuzucuğum, yapmanı istediğim şey kalemini eline al. Ondan sonra ritüelimize başlayalım. Ben de artık saçmalamayı bırakayım. Şimdi ne yapacağız? Aldın kalemini eline. Aldın ayağını eline. <laughs> Elini ayağını öpeyim abla diye. <laughs> Şimdi gel ayağımıza ne yazacağız? Bir bak bakalım.
Şimdi kalemini eline aldın ve ayağının üzerine sevgilinin ismini önce yazacaksın. Ben X yazıyorum biliyorsun. X yazdıktan sonra sana adım atmasını istediğin için ve bu senin mucizen olacağı için üç tane yedi yazıyorsun. Ve X bana adım at. X bana adım at. X bana adım at yazıp teşekkür ederim diyorsun ve X bana adım atıyor dedikten sonra ne yapıyorsun? Bunu ayağından hiç çıkarmıyorsun. Kendiliğinden zaten o silinecek.
Şimdi gördüğün gibi Ayak bileğimizi kullandık. Kağıda gerek yok. Kağıtlara zam geldi. O yüzden A dörtleri bir süreliğine <laughs> tedavülden kaldırdık. Doğru mu söyledim? Tedavül. Tedavül.
Tedavül.
Tedavül.
Tedavül.
<laughs> Neyse. Ortalıktan kaldırdık hayatım. Artık üstümüze başımıza yazıyoruz. Daha önce biliyorsun ki yedi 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 sayı sekansımızı da bedenimizin herhangi bir noktasına yazıyoruz. yirmi bir gün boyunca. Ondan sonra o güzel enerjileri titreştirip mucizelerimizi yaşıyoruz. Burada da şimdi sevgilimizin ismini yazarak seni gerçekten e, hani arasın, sana geri dönsün, sana adım atsın, sana mesaj yazsın, kapına gelsin. Bunları da içinden geçirerek sana nasıl adım atsın, bunları içinden geçirerek yazman da çok önemli. Yani dur bir alayım kağıdı, şeyi, kalemi, e, tamam yazdım. Öyle değil. Tam enerjini de yükselterek ve hissederek bunu yazıyor olman. Sevgilim bana adım atıyorsun. Sevgilim bana adım atıyorsun. Böyle, tamam mı? Yani oradaki sevgi enerjini de çok e, titreştirmen lazım. Özellikle yazmalı ritüel çalışmalarında lütfen duygunu, hislerini, adaptasyonunu tam yüzde yüz sağladığın zamanlarda yaz. Bir sayfa mesela yedi yedi yazdırtıyorum ben diyelim ki üç yediyi bir araya getirip mucize yaratıyoruz ya, yaşıyoruz. Abla bir, bir sayfa yazdım. Nasıl yazdın? İşte yazdım. Hayır. Oradaki o yazıları yazarken o kadar içten yazman gerekiyor ki bak ben yıllarca yazdım. Gözlerimden uykular akıyordu. Artık o yazılar kayıyordu gözlerimin önünden. Yine de içimden gele gele yazıyordum. Anladın mı? Ve bak mucize hayatımı yaşıyorum. E sen de yazabilirsin, yapabilirsin. Ki mucize hayat, e, yeni bir hayata başlamak gerçekten mesela çok büyük bir şey. Hani senin Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'ya getirmek. Onun yanında ne ki? <laughs> Anladın mı? Çok kolay yani. Hani bir kocaman bir yeni şey değil ki bu. Hani mesela ev, araba, işte yeni bir hayat, çocuk, yeni bir iş, kariyer planlaması. Her şeyi çalışıyoruz biliyorsunuz. Ya sevgili arattırmak ya da mesaj attırmak nedir ki? Zınk parmağının ucunda hayatım. Yani çok kolay. Sen ona bunu yaparak istersen bir günde, istersen yedi günde, istersen üç günde, istersen bir saatte, bir saniyede yaptırabilirsin bunu. Yeter ki güzel bir inanç ve enerjini çalıştırabil. İnsanlar dalga geçiyorlar. Biliyorsunuz yedi saniyede seni arasın ritüelim olay oldu dünyada. Yani Türkiye'si mürkiyesi kalmadı. E şimdi binlerce olmuş olan durum var. Ya bunun neresi yalan? Çünkü demek ki sizler o kadar güzel titreştiriyorsunuz. O frekansları yayıyorsunuz. O güzel enerjileri veriyorsunuz ki oluyor. E olmayanlar da mutlaka bir gün olacaktır. Hiç olmadıysa demek ki senin hayrına değildir. Zorlama. Yüce Yaradanımız Allah'ımız senin için başka daha güzel biri gelsin diye onu getirtmiyordur.
Buna da böyle yürekten inan. Bazen çok zorluyoruz. İlla o olsun, o olsun. Ama ya daha iyisi varsa? Olmaması, gecikmesi demek ki senin olmaması için olmadı. Lütfen bazen de teslimiyete ve kabullenişe geç. Bazen içimizdeki ego diyor. Getireceksin onu ayağına. E tamam, ego da bir yere kadar. Gelmiyorsa da gelmiyor. Cehennemin dibine. <laughs> Ne yapayım şimdi? Aa, şiştim. Kız bu kaşınmak ne? <laughs> Kaşı. Bayrağa karşı yatları beni, tırmala beni, kaşı beni. Öyle bir şarkı var ya. Ay geçen gün videoda gördüm sizi. O erkek sinek buralarda geziyordu da ben sonra onun kafasını koparıverdim. Şimdi sinek de yok. Nereden geldi bu kaşı? Bu erkeklerden konuşunca bana kaşınma geliyor. Gıcık oluyorum ya onlara. Alerji yapıyor bana bu erkekler. Ay! Neyse hayatım. Hadi bakalım. Güzel mucizelerini bekliyorum. Neşede, keyifte ve tabii ki her zaman gülümsemede kal. Gülümsememden, kahkahalarımdan rahatsız olanlar, lütfen bir kere denesenize gülmeyi ve kahkaha atmayı. Ne kadar güzel oluyor. Hadi Sezincim. <laughs> Arkadan Sezin de böyle. Çok tatlısın. Abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimlerini açmayı, Instagram'a gelmeyi unutmuyorsun. Yorumlarını bekliyorum. Mucizelerin bol olsun. Bye bye.